Cenazenizden bir saat sonra bedeniniz toprağa karışmaya başlar. Ağlamalar azalır. Yakınlarınız yeme içme işiyle uğraşır. Üç saat sonra kanınız donmaya başlar ve taziyeye gelen insanlar spor ve siyaset konuşurlar. Altı saat sonra bedeniniz şişmeye başlar. İnsanlarsa evlerine döner ve tatil planları yapmaya başlar. Bir gün sonra organlarınız çürürken telefonunuza reklam mesajları gelir. Üç gün sonra bedeninizde mor kırmızı ölüm lekeleri oluşur ve iş yerinde yerinize başka biri alınır. İki hafta sonra dişleriniz ve tırnaklarınız dökülür. Çocuklarınız ise miras meseleleri konuşurlar. Üç ay sonra etleriniz tamamen toprağa karışır, eşiniz ise komedi programları izlemeye başlar. On yıl sonra artık sadece kemikleriniz kalmıştır. Arkadaşınız eski bir fotoğrafınıza bakıp sizi hatırlar. Buna değdi mi? Bu kadar çabuk unutulurken dünyayı abartmana değdi mi? Bu dünya hayatı hakikatte sadece bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Ahiret ise asıl hayattır. Keşke bunu bilselerdi.